Anafazda kimler ayrılır arkadaşlar? Şimdi buradaki kromozomlar nelerden oluşuyordu? Kromatitlerden oluşuyor. Yani bir kromozomda iki tane kromatit vardı. Ve bu kromatitler birbirinin aynasıydı. Neden aynasıydı? Buraya dönüyoruz hemen. Çünkü burada DNA kendini ne yapmıştı? Eşlemişti. Birebir kopyasını çıkarmıştı. Ve biz bu kromatitlere kardeş kromatit diyoruz. Şu şekilde şöyle kromozomları oluşturan kromatitler birbirinden şöyle ayrılıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. O zaman anafazın özelliği neymiş? Anafazda yazıyoruz arkadaşlar. Kardeş kromatitler, kardeş kromatitler, zıt kutuplara çekilir. Evet. Tabii ki bu işlem devam ediyor. Daha sonra telofaza geliyor. Buraya ne yaptı? Şuradaki kromatitler buradaki kutuplara geldi arkadaşlar. Şu şekilde burada toplandı. Burada da yine aynı şekilde böyle kromatitler toplandı. Şimdi burada hangi olaylar gerçekleşiyor? Arkadaşlar telofaz profazın tam tersidir. Buradaki olan olaylar burada tam tersten işleyecek. Şimdi burada ne olmuştu? Çekirdek zarı ne yapmıştı? Erimişti. Ve burada ne olması gerekiyor? Çekirdek zarı yeniden oluşmaya başlıyor. Şu şekilde çekirdek zarı oluşuyor. Yazalım. Çekirdek zarı oluşur. Evet. İkinci olarak da şimdi çekirdeğin görevi neydi? Çekirdeğin görevi DNA'yı korumaktı. O zaman çekirdeği, yani buradaki kromozomlara gerek var mı? Yok. O zaman buradaki kromozomlar artık ne yapıyor? Şu şekilde dağılaraktan tekrardan kromatin iplik haline geliyor. O zaman ne oldu burası? Kromozom ok neye dönüştü? Kromatin iplik. Kromatin iplik. Şimdi bakın buradakinin tam tersi. Burada kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozoma dönüşüyordu. Burada ise tam tersi. Kromozomlar ne yapıyor? Dağılıyor. Üçüncü olarak da ne yazalım? Şöyle. İ ipliği var mı? Yok. İ iplikleri böyle İ iplikleri kayboluyor.
Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Benim burada başlangıçta evreme bakıyorum. Adı neydi? Çekirdek bölünmesi. Bu evrede ben ne yaptım? Çekirdeği böldüm. Başlangıçta benim bir tane çekirdeğim vardı. Şu an iki tane çekirdeğim var arkadaşlar. Demek ki ben çekirdeğimi ne yaptım? Böldüm. Yani telofazda iki çekirdekli bir hücre var. Bir sonraki evre ise sitoplazma bölünmesi. Şimdi burada da bitki ve hayvan arasında bir fark var. Nedir o fark da? Şimdi hayvan hücrelerinde şu şekilde yapayım. Şöyle göstereyim. İki çekirdekli evremiz. Hayvan hücrelerinin dışında hücre duvarı, hücre çeperi bulunmadığı için ne yapabiliyor? Bu şekilde içeri doğru boğumlanma yapıyor arkadaşlar. Şöyle. Boğumlanma ile şöyle birleşiyor, birleşiyor ve sonuçta bir hücreden iki tane hücre oluşuyor. Eğer bu bir bitki hücresi olsaydı, bitki hücreleri şu şekilde köşeliydi. Köşeli olmasının yanında aynı zamanda şu şekilde dışlarında ne vardı? Selüloz yapılı bir hücre duvarı vardı. Onda da yine evrelerin hepsi aynı şu şekilde. Burada ne olması bekleniyor? Bu şekilde Golgi tarafından şöyle ara çeper, ara duvar, ara lamel, artık hangisini kullanırlarsa ne oluşuyor? Ara çeper oluşuyor ve böylece bir hücreden iki hücre ne yapıyor? Meydana geliyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz konuyu bir daha bir tekrarlayalım. Şimdi mitoz bölünmede başlangıçta hazırlık evresi geçilmesi gerekiyor. Nedir bu hazırlık evresi? Hücre büyüyecek. Hücre büyüdükten sonra sentrozomlar kendini eşliyor. DNA da kendini eşliyor. En önemlisi DNA'nın kendini eşlemesi. Çünkü DNA miktarı iki katına çıkıyor. Şimdi burada profaz evresinde sentrozomlar zıt kutuplara giderken iğ iplikleri oluşuyor aralarında. Tamam. Daha sonra ne oluşuyor? Kromatin iplikler kromozom haline dönüşüyor. Yalnız bakın bir daha hatırlatıyorum. Buradaki kromozom sayımı bana başlangıçta veriyor. Eğer bana buraya 2n eşittir 2 deseydi ben buraya 2 kromozom çizecektim. Ama 4 dediği için 4 tane çizdim. Daha sonra kromozomlar oluştuktan sonra çekirdek zarı eriyor. Çekirdek zarı eridikten sonra ne oluyor burada? Kromozomlar hücrenin ekvatorunda tek sıra halinde diziliyor. Daha sonra buradaki sentrozomlar kromozomları oluşturan kromatitleri, kardeş kromatitleri birbirinden ayrılıyor ve zıt kutuplara doğru gidiyor. Zaten mitozun önemi neydi? Bölünme sonucunda oluşan hücreler kalıtsal yönden birbirinin aynasıydı. Nasıl aynası? Arkadaşlar şuraya giden kromatidin DNA'sı ile buraya giden kromatidin DNA'sı nasıl? Aynı. Bununkiyle bu aynı, bununkiyle bu aynı, bununkiyle bu aynı. Nereden biliyorum ben? Tekrar başa dönüyoruz. Çünkü DNA kendini ne yapmıştı burada? Eşlemişti. Telofazda ne yaptı? Şu şekilde çekirdekler kendini böldü. Daha sonra sitokinez ile yani sitoplazma bölünmesiyle bir hücreden iki hücre oluştu. Evet arkadaşlar, diğer videoda görüşmek üzere.